Bir cismin doğrusal momentumu kütlesiyle hızının çarpımı olarak tanımlanır. Dolayısıyla hareketsiz duran bir cisim sıfır doğrusal momentuma sahip olacaktır. Yine tanımdan anlaşılacağı gibi sabit kütleli bir cisim hızı değişmediği sürece sabit bir momentuma sahip olacaktır. Bununla birlikte biliyoruz ki bir cismin hızı ancak ona bir net dış kuvvet uygulandığı zaman değişir. Bunun anlamı bir cisim momentumunun ancak o cisim bir net dış kuvvetin etkisine uğradığı zaman değişecek olmasıdır. Burada Newton'un ikinci yasası verilmiştir. Sabit kütle için bu yasayı düzenlerseniz doğrusal momentumun zamana göre değişiminin kuvveti doğuracağını görürsünüz. Az önce de söylediğimiz gibi bir dış kuvvet etkisi altında olmaksızın hareket eden parçacığın momentumu zamana göre değişmez. Bir başka deyişle doğrusal momentumu zamana karşı sabittir. Hiçbir net dış kuvvetin etkisinde olmayan bir parçacıklar sistemi veya izole bir sistem, parçacıklar arasındaki herhangi bir çarpışmadan bağımsız olarak zaman içindeki herhangi bir anda aynı toplam momentuma sahip olacaktır. Bu deneyde yatay durumdaki bir hava masası üzerinde hareket eden iki diskten oluşan bir sistemin momentumunun korunumunu inceleyeceksiniz. Hava masası yatay olduğu için ve sürtünme hemen hemen tamamen yok edildiği için üzerine yerleştirilen disklere hiçbir net dış kuvvet etki ettiremeyecektir. Bu nedenle disklerin toplam momentumunun korunmasını bekleriz. Deneyde disklerin çarpışması sağlanacak ve çarpışmadan önceki ve sonraki toplam momentumları ölçülüp karşılaştırılacaktır. Deneye başlamadan önce hava masası kalibre edilerek denge konumuna getirilir. Veri almadan önce hava pompası çalışırken masanın ortasında bir yerde çarpıştırmak için iki diski çapraz olarak birbirine doğru iterek denemeler yaparız. Hazır olduğumuzu hissettiğimizde diskleri denemelerimizde yaptığımız gibi hava masasının ortasında çarpıştırmak üzere ittirip bıraktığımız anda ark üretecini de çalıştırırız. İki disk de hareketini tamamlayıncaya kadar ark üretecini çalıştırmaya devam ederiz.
Veri kağıdımızı kaldırırız ve oluşan ark izlerini gözden geçiririz. Bu noktaların deseni şekilde verilen örnektekine benzemelidir. Her diskin izlediği yol üzerindeki noktaları numaralandırırız. Disklerin yollarını çarpışma öncesinde 1 ve 2, çarpışma sonrasında 1 üssü ve 2 üssü olarak işaretleriz. Her iki disk yolu üzerinde 3 veya 4 aralığın uzunluğunu ölçüp ilgili zaman aralığına bölerek her bir diskin çarpışmadan önceki ve sonraki hızlarını buluruz. Disklerin çarpışmadan önce ve sonra hızlarının vektörel toplamlarını buluruz. Örneğin V1 vektör artı V2 vektör toplamını bulmak için 1 ve 2 yollarını kesişinceye kadar uzatırız. Sonra da kesişme noktasından başlayarak V1 vektör ve V2 vektör yönlerinde ve bu hızların büyüklükleriyle orantılı uzunluklarda vektörler çizeriz. Bu deney için frekans değeri 20 Hz seçildiğinden hızları orantılayarak ve çizdiğimiz hız vektörlerini kağıda sığdırabilmek adına her bir hızı 10'a böldüm. Yani hızını 20 cm bölü saniye olarak hesapladığım bir cisim için hız vektörünü cetvel ile 2 cm olarak çizdim. Deneyin bu kısmında iki diskin de çevresine velcro bantlarını sıkıca geçiririz. Bantların alt kenarlarının veri kağıdına temas etmemesine dikkat etmemiz gerekir. Diskleri denemelerimizde yaptığımız gibi hava masasının ortasında çarpıştırmak üzere ittirip bıraktığımız anda ark üretecini de çalıştırırız. Diskler hareketini tamamlayıncaya kadar ark üretecini çalıştırmaya devam ederiz. Hareket tamamlandığında ve diskler iletken karbon kağıtla kaplı alanın dışına çıkmadan hemen önce ark üretecini durdururuz. Oluşan ark izlerini gözden geçirdikten sonra disklerin çarpışma öncesindeki hızlarını ve çarpışma anında birbirine yapışan iki diskin çarpışmadan sonraki bileşik hızını buluruz. Birinci kısımdaki yöntemi kullanarak çarpışmadan önceki hızların vektörel toplamını buluruz ve momentumun korunup korunmadığını test ederiz. Esnek ve esnek olmayan çarpışmalar için momentum ve kinetik enerji korunumunu inceleriz.